Evet, herkese merhaba. Bugün e, lokal anestezi altında genital estetik işlemi yaptık hastamıza. E, asimetri vardı, yani büyüklük ve uzunluk farkı vardı. Aslında biraz da zor bir asimetriydi ama lokal anesteziyle bunu yaptık. Labioplasti klitorise doğru uzanıyordu. Klitoroplasti yaptık. E, anal bölge estetiği de yaptık. Onun dışında dolgu yaptık. Genital bölge lazer, mezoterapi ve beyazlatma işlemlerimizi de yaptık. Hastamız e, lokal anestezi altında oldu. Hastanede yatmak istemiyordu. Anestezi almak istemiyordu. Nasılsınız? İyi misiniz ki?
Başta biraz korkuyordum ama şu an her şey gayet iyi.
Değil mi?
Korkularım tamamen geçti. Ayağa kalktım, rahatça yürüyorum.
Evet.
Hiçbir problem yaşamadım.
İşlem yarım saat oldu, bitti. Buradasınız. Şimdi de hemen işinize, gücünüze, evinize dönebilirsiniz.
Evet, hiçbir sorun yok. Çok da keyifli geçti. Sonucundan da çok memnunum.
Öncesi sonralarına da baktık. Her şey çok yolunda.
Evet.
Uygun hastalarda dediğim gibi genital estetik işlemlerini biz lokal anestezi altında da yapabiliriz. Umarım her şey istediğiniz gibi olmuştur.
Ben çok memnunum. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkürler.